Merhaba kıymetli izleyenler. Citavi eğitiminin ikinci dersiyle yeniden birlikteyiz. İlk derste Citavi programı hakkında genel bir bilgilendirme yaptıktan sonra Citavi'nin bilgisayara kurulumunu anlatmıştım hatırlayacağınız üzere. Daha sonra ise hesap oluşturma ve bir Citavi projesinin e, nasıl açılacağı üzerinde durmuştuk. Dersin sonunda ise kısa bir şekilde programın arayüzünden bahsetmiştim. Önceki derse ilave edeceğim üç husus var. Bunları söyleyerek ikinci derse geçmek istiyorum. İlk olarak e, Citavi'nin görüntüleme dili hakkında şunu söyleyeceğim. E, program halihazırda yedi dilde görüntülenebiliyor. Buradan da gösterebiliriz. E, açılış dili İngilizce gördüğünüz üzere e, ve maalesef Türkçe dil desteği yok. Aslında bu biraz da talep meselesi. Çünkü e, Türkiye'de henüz yaygın olarak kullanılmadığı için Türkçe dil ekleme işine de girmemişler. E, fakat bu çok da önemli değil. Çünkü Citavi'nin arayüzü oldukça basit olduğu için e, programın dili olarak İngilizceyi seçtiğinizde pek fazla zorlanmayacağınızı düşünüyorum. İkinci olarak Citavi'nin e, önceki derste Citavi'nin yalnızca Windows işletim sistemi ile uyumlu olduğunu, Mac'te ise yalnızca e, paralel desktop aracılığıyla kullanabileceğini belirtmiştim. E, ancak yakın zamanda duyurdukları habere göre e, Citavi internet sayfası üzerinden kullanmaya imkan sağlayacak olan Citavi Web e, şu anda test aşamasındaymış. E, Citavi Web kullanıma sunulduğunda Citavi işletim sisteminiz ne olursa olsun web sayfası üzerinden de kullanabileceksiniz. E, yine e, Mac sistemine Citavi'nin nasıl kurulacağına dair bir bilgilendirme var. E, Citavi Online kılavuzundan bakabilirsiniz. Son olarak ise ücret konusuyla ilgili bir bilgi paylaşayım. Şöyle bir kampanya yapmışlar. Ee, Citavi'yi tanıtmada bize destek e, olursanız destek vererek ücretsiz olarak Citavi lisansı kazanabilirsiniz şeklinde bir kampanyaları var. Ee, yine bu siteden ayrıntılarına bakabilirsiniz. Evet, bu uyarıların ardından e, Citavi eğitiminin ikinci dersine geçebiliriz. Bu derste neler yapacağız? Kısaca anlatayım. E, Citavi'nin ayrıntılı arayüz tanıtımını göstermeye çalışacağım. Citavi'yi ilk açtığımızda bizi neler karşılıyor, hangi kısımlar var, hangi bölümler var. E, bunları göstereceğim. E, daha sonra ise çalışmanıza, e, projenize e, hangi atıf stilleri ekleyebileceğinizi, e, yine Citavi'nin içinde bulunan İSNAD atıf sisteminin birinci sürümünün nasıl ekleneceğini, bunun eksi yanlarının e, neler olduğunu e, ve bazı haberler burada size bildireceğim, söyleyeceğim.
Projemizi açmadan önce e, bu açılış arayüzünde kalalım. E, birkaç hususa değinmek istiyorum burada. Öncelikle Citavi projesinin e, Citavi'de bir proje açmanın sınırı yok. Yani önceki derste e, ücretsiz kullanımda yüz referans sınırlandırmasının olduğunu söylemiştim. E, ancak bu durum e, proje açmayla e, proje açma buna dahil değil. Şimdi e, bir hususu daha burada önemli bir tavsiye vereyim sizin için. E, şimdi zaten burada halihazırda kendi projeleriniz olacak. Projeleriniz için kullanmayacağınız referansları da şöyle e, genel okumalar şeklinde, örneğin ben bunu o şekilde verdim. E, ayrı bir projede e, e, ayrı bir proje oluşturup buraya tezinizin, e, çalışmanızın, makalenizin referansı olmayıp normal zamanda okuduğunuz eserleri toplayabilirsiniz. Kitabı okurken alacağınız tüm bilgi fişlerini buraya eklemelisiniz. Ayrıca bu dosyalara arada da göz atabiliyorsunuz, atabilirsiniz. Böylece aldığınız notlar ve işaretlemeler e, basılı kitabın sayfalar arasında kaybolmayacak. E, daha sonra yaptığınız, yapacağınız bir çalışmanın malzemelerini de oluşturmuş olacaksınız. E, hem de ulaşılması oldukça kolay e, bir şekilde olacak. Evet, önceki derste açmış olduğumuz projeye tıklayalım. Şu anda projeyi açıyor. Evet, Citavi projemiz açıldı. Burada hızlı bir şekilde hemen kısımlarını, bölümlerini anlatayım. Üç ana kısım var Citavi'de. Referanslarınızın olduğu referans kısmı. Yine bu referanslardan toplayacağınız bilgileri, yine bunları organize edeceğiniz kısım olan knowledge kısmı ve bir de görevler kısmı var. Bunların arasında geçiş yapmak oldukça kolay. Kısa yolları var. Yani açıkçası Citavi kısa yollarla donatılmış bir program. Her özellik için neredeyse bir kısa yol atanmış. Vakit kazanmak için bu kısa yolları bilmekte her zaman fayda var. Evet, arayüz tanıtımına devam edelim. Ee, bu üç ana kısmın üstünde de şöyle bir e, satır daha var. Burada neler var? E, referans kısmı olduğu için onunla ilgili burada e, ikonlar var gördüğünüz üzere. Knowledge kısmına gelir, geldiğinde bunlar değişiyor. E, referanslar kısmında referans türleri var burada. E, manuel olarak ekleyeceğiniz zaman e, referans türlerini buradan oldukça fazla. Aynı şey Zotero'da da var. E, daha sonra otomatik ekleme için burada bir e, sihirbaz var. Buradan e, Kitaplar için ve makaleler için e, eklemeler yapabiliyorsunuz. E, burada seçtiğiniz referansı silme işareti var. Online search kısmı var. Burası oldukça önemli. Buna e, bir sonraki derste, sonraki derslerde değineceğim. E, yine eklediğiniz referansın e, full metin arama kısmı var. E, proje içinde arama yapabiliyorsunuz buradan. Seçtiğiniz projeden bibliografi oluşturuyorsunuz. E, istediğiniz formatta. Yine bu referansları tablo haline getirebiliyorsunuz. Atıf yapmak için, Word'e atıf yapmak için küçük bir kısa yol var burada. Yine burada da aklınıza gelen herhangi bir düşünceyi, bir fikri hızlı bir şekilde not almak için böyle bir şey eklemişler. Üstte de yine aynı şekilde Citavi'nin diğer kullanım seçenekleri var burada. Buralara hızlı bir şekilde vakit kazanmak için ayrıntılarına çok girmiyorum. Bu şekilde görebilirsiniz. Burada referanslarla ilgili yapılacak seçenekler, özellikler var. Burada atıf stilleri, birazdan buraya geleceğim. Atıf stilleri ekleme, düzenleme kısmı var. Yine kaynakları türlerine göre, seçeneklerine göre tasnif edebiliyorsunuz. Bu da yine giriş ilk açılış arayüzündeki seçeneklerin aynısı. Görüntüleme ile ilgili kısımlar var ve yardım kısmı var. Referanslarla ilgili şunları söyleyeyim hızlı bir şekilde. Bu ilk sütunda referansları türlere ayırabiliyorsunuz. Yani örneğin çalışma konunuza, konunuza göre bu değişebilir. Birincil, ikincil kaynaklar şeklinde olabilir. Yahut kitap, süreli yayınlar, tezler, diğer şeklinde olabilir. Hasılı istediğiniz şekilde buradan kategori oluşturabiliyorsunuz. Bunu da diğer derste anlatacağım için şimdilik geçiyorum. Bu ikinci sütunda da çalışmanıza eklediğiniz referansları burada görüntüleyebiliyorsunuz. Yine bunları sıralayabiliyorsunuz türüne, yılına vesaire. Her türlü seçenek var. Üçüncü sütun ise kitabın künye bilgilerinin olduğu ve yine bu kitaptan aldığınız bilgi fişlerinin olduğu kısım. Diğer özellikler de var. Burada genel bir bakışta kitabın e, kapağını, numarası varsa eğer I S B N numarası internet üzerinden bulabiliyor. Kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. Görsel bir e, şey oluşsun diye. E, kitabın özeti, anahtar kelimeleri, hangi türe girdiği, e, grupları ve görevler ekleyebiliyorsunuz. Kısmı bunları buradan görebiliyorsunuz. E, referansın e, hangi türse onunla ilgili künye bilgilerini buradan ekliyorsunuz. E, yazarın ismi, e, başlığı, alt başlığı, yılı, yayın yeri, e, yayın evi vesaire diye e, buradan ayrıntıları var. Yine kitabın içeriğine dair e, kitabın özet kısmı, içindekiler kısmı e, gibi farklı seçenekler var. Yine anahtar kelimeler, e, kitapla ilgili e, ilişkili olan diğer referansları da burada ekleyebiliyorsunuz. Örneğin e, bir tezi referans olarak eklediniz. E, bu tezin kitap olarak basılı halini de ekleyip bunlar arasında ilişki, bağlantı kurabiliyorsunuz. Kitaptan veya işte e, herhangi bir referanstan yapacağınız tüm alıntılar da burada burada görünüyor. Yani knowledge kısmında çalışmanın bütün fişlerini bir arada görürken e, burada sadece o ilgili referanstaki e, aldığınız alıntıları, fişleri görüntüleyebiliyorsunuz. Yine bu referansa e, eklediğiniz görevler olabilir. E, neler var? E, işte ödünç al, e, satın al, incele vesaire diye farklı seçenekleri var. E, son dördüncü sütunda da e, burada da P D F olarak örneğin ekledi, eklediyseniz veya e, web sitesi olarak eklediyseniz e, referansı bu kısımda görüntüleyebiliyorsunuz. Yine buradan okuma da yapabiliyorsunuz bu kısımdan. E, referanslarla ilgili e, genel olarak söyleyeceklerim bunlar. E, bir sonraki sonraki derslerde referans eklerken daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Şimdilik geçiyorum. E, Knowledge kısmına şimdi gelelim. Ee, bildiğiniz üzere bir çalışmada bilgi fişleri çıkarmanın ve en önemlisi de bunları tasnif etmenin, organize etmenin ve bütün bunlardan e, bir metin e, inşa etmenin e, önemini e, söylememe gerek yok. Bunlar oldukça önemli şeyler. Yani kitabı e, hızlı bir şekilde e, okumak yerine e, oradan sizinle ilgili olan, sizin işinize yarayacak şeyleri e, tespit, tespit edip kayıt altına almanız oldukça önemli. Tabii ki Citavi'deki Knowledge bölümü de e, büyük ölçüde bize bunu yapmaya imkan tanıyor. Şimdi bu kısımda neler var? Bunları görelim. E, bu kısımda da e, kısaca tezin veya çalışmanızın hangi türdeyse içindekiler kısmını buradan oluşturuyorsunuz. E, burada farklı e, oluşturma seçenekleri var. Bunları sonraki derslerde değineceğim. E, yani farklı kavram haritalarından, e, şemalardan e, buraya ekleyebiliyorsunuz. E, kendiniz de manuel olarak ekleyebiliyorsunuz. Şuradan mesela e, new kategori diyelim. Bunun alt başlıklarını oluşturabiliyorsunuz. Bunların da tabii hiçbir şekilde sınırlandırması yok.
E, bu ilk sütunda bunlar var. Tezin e, çalışmanızın içindekiler kısmı. E, bu ikinci sütun ise biz referans eklediğimizde daha iyi göreceğiz. E, çalışmanızdaki bütün e, alıntılar, bilgi fişleri bu kısımda görünecek. Şu şekilde e, All kısmına tıkladığınızda bütün e, bilgi fişleri burada e, sıralanmış olacak. E, bunların altına sürüklediğiniz bilgi fişlerini e, ekledikten sonra e, her başlığa tıkladığınızda o başlığın altındaki fişleri göreceksiniz. E, bunları da uygulama olarak diğer derslerde göreceğimiz için şimdilik geçiyorum. E, yine burada da e, eklediğiniz fişler, yani fişler çok e, burada farklı şekilde eklediğiniz için örneğin e, resim olarak, metin olarak veya kendi elinizle girdiyseniz e, normal yazı olarak görebiliyorsunuz. Yani eklediğiniz fişin ayrıntılı kısmını e, burada görüyorsunuz. E, burada görevler kısmı var. E, burada da dediğim gibi çok fazla seçenekleri var. E, örneğin bir referans hakkında e, bir okuma planı, tezinizin e, kaynakları hakkında bir okuma planını burada oluşturabilirsiniz. E, şu şu kitap şu tarihe kadar okunacak, e, şu tarihe kadar e, kitabı satın al vesaire gibi görevler ekleyebiliyorsunuz. E, burayı da planlı bir şekilde çalışmanızı yazmak için kullanabilirsiniz. E, arayüzü, programın arayüzüyle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, uygulama olarak e, ayrıntılarını sonraki derslerde göreceğiz. E, atıf stili nasıl ekleniyor? Şimdi ona bakalım birlikte. E, burada citation kısmından e, şöyle giriyorum tekrardan. E, bakın burada e, Browse Citation Styles kısmı var. E, bir de düzenleme kısmı var. Biz şimdilik yükleyelim. Ben önceden yüklediğim için bunlar görünüyor. Atıf stili nedir? Tez yazıyorsanız ilgili enstitünün, yine makale yazıyorsanız derginin, kitap yazıyorsanız yayın evinin atıf verirken sizden takip et, etmenizi istediği stillerdir. Bunlar rastgele değil. Bunlar rastgele olmayıp her birinin standartları var. Kuralına uygun olarak bu stilleri kullandığınızda e, dipnot ve kaynakçanızdaki eserler büyük veri tabanlarınca taranabilir. E, diğer türlü bunların bir kıymeti olmaz. Yani kafanıza göre e, atıf verdiğiniz zaman e, büyük e, sistemlerin taranmasında görünmeyecek. İşte bilhassa ilahiyat çalışmalarındaki farklı kaynak türlerinin de taranması için e, İSNAD atıf sistemi e, biraz da bu yüzden geliştirildi. Konuyu çok uzatmadan e, en çok kullanılan stiller neler? Onları bahsedip onları e, ekleyebiliriz. Metin içi dipnot verme Daha çok kullanılan e, A P A'yı burada nasıl ekleyebiliyorsun? Ondan başlayalım öncelikle. Burada arama kısmı var. Gördüğünüz üzere on bir bin, e, yaklaşık on iki bin atıf stili var. Buradan arama yaparak veya farklı şekilde e, arama ipuçları ekleyerek e, aradığınız stili buradan bulabilirsiniz. Biz direkt A P A yazalım. Evet, gördüğünüz üzere A P A ile ilgili olan bütün şeyler çıktı. E, genelde altıncı e, edisyonu kullanılıyor. Ben bunu eklemiştim. E, eklemiş olarak farz ediyorum. E, buradan ekle, add kısmına basıyorsunuz. Yine e, genelde metin içi değil de dipnot e, atıf stili olarak kullanılan Chicago'yu da e, nasıl ekleyeceğiz? Yine aynı şekilde e, buraya ismini yazdığınız zaman gördüğünüz üzere geliyor bütün şeyleri. E, Chicago'nun farklı edisyonları var. on altı, on yedi. E, örneğin şunu mesela on yedinci edisyonunu ekleyelim birlikte. Evet. Seçtiğiniz atıf stili hemen ekleniyor buraya. Buradan silebiliyorsunuz da e, bu kısımdan. E, A P A ve Chicago en çok kullanıldığı için önce bunlardan bahsettim. E, şimdi İSNAD Atıf Sistemi e, Citavi'de var mı yok mu? Gelin birlikte yazalım. Böyle is şeklinde bir yazdım. Bakalım gelecek. Evet, İSNAD e, gördüğünüz üzere burada var. E, ancak birinci sürümü mevcut. İkinci sürümü e, henüz yok. Yine aynı şekilde bu birinci sürüm İngilizce versiyonu, maalesef Türkçe versiyonu yok. Yani örneğin çeviren e, vesaire gibi kısımları yazdığınızda e, dipnotta veya metin içinde e, translator şeklinde görünüyor e, atıf verirken. İsnad'ın ikinci sürümü için bir süredir yazışmaktayım Citavi yetkilileriyle. İkinci sürümün İngilizce versiyonu da Citavi'ye tanımlayacaklarını söylediler yakın zamanda. E, fakat yine aynı sorun devam edecek. Yani Türkçe versiyonu olmayacak, İngilizce versiyonu olacak. E, Türkçe versiyonu için Abdullah Demir Hoca ile görüşmemizden sonra Citavi içinde bir şablon hazırlamaya karar verdik. E, bu şablon tamamlandığında sizlerle tamamlanacak, sizlerle paylaşılacaktır.
Ee, aslında önceki derste ifade ettiğim gibi e, Citavi oldukça esnek bir program. Yani sadece buradaki e, şeylerle, stillerle yetinmenize gerek yok. Kendi atıf stilini e, sıfırdan oluşturmaya, herhangi bir stil esas alarak yeni bir stil oluşturmaya imkan verebiliyor. E, bundan dolayı geçici olarak şöyle bir yol izledim ben. Yani bu e, Citavi'nin e, İSNAD ikinci sürümün şablonu gelinceye kadar. E, bu tecrübemi sizlerle paylaşayım. Yani size tepside balık sunmak yerine biraz e, balık tutmayı öğretmiş olacağım. E, gelin birlikte İSNAD'ın öncelikle şöyle yapalım. E, atıf düzenleme, atıf stili düzenleme kısmına giriyorum. Gördüğünüz üzere İSNAD'ın e, metin içi yazar yıl olarak verilen metin içi e, stili var ve notes olarak belirttikleri dipnot sistemli e, stili mevcut. Buradan edit dediğimiz zaman şöyle bir uyarı geliyor. E, yani bu sisteme tanım, tanımlandığı için bunun kopyası üzerinden biz e, düzenleme yapacağız. Şöyle bir isimlendirme verdim. Ancak şunu unutmayın, açılırken bunu belirteyim. Atıf stilleri belli bir uluslararası standartları olan şeyler. Kafamıza göre değiştirme pek mümkün değil. Ben şu an sadece geçici olarak bir çözüm olsun diye ve yine programın bir özelliği olduğu için bilgi veriyorum. Şimdi biz açtık şu anda. Örneğin bibliografyada mesela bu şekilde şeyler var. Yazar, kitap başlığı, basım numarası, tercüme eden, basım yeri, dergi ismi falan filan yılları var. Buradan örneğin şöyle nasıl bir düzenleme yapabiliyoruz? Ondan oh, bahis açayım. Kitabı seçelim. Buradan e, referans türleri var. Kitapta çeviren kısmına şu anda tıkladım. Üzerine çift tıkladığımda bununla ilgili seçenek e, sayfası açılacak. Bakın burada şöyle kısımlar var. Bu e, şeyin ayrıntılarına dair. Evet, bahsettiğim bu. E, sizin her çeviren olarak bizim Türkçe'de kullandığımız çeviren olan kısım İngilizce tanımlandığı için e, trans şeklinde bir kısım var. Bunu çev diye çeviriyorum. Yine aynı şekilde burayı da yani e, bir veya birden çok kişiye göre değişir mi diye, ama değişmiyor. Her ikisinde de çev diye yazabiliriz. E, Okey diyorum.
Şu anda kaynak olmadığı için burada e, yaptığımız değişiklik görünmüyor ama kaynak eklediğinizde e, bu kısımda örnek olarak nasıl göründüğünü e, görebiliyorsunuz. E, yine ne yapacağım? Yani çok fazla ders şeyi uzatmamak için e, bizim özellikle Arap ilahiyat çalışmalarında Arapça kaynakların atıf verme, bu programlar üzerinden atıf verme problemi var. E, Citavi'de bunu nasıl çözebiliriz? E, şu sol kısımda gördüğünüz üzere e, dokuz tane e, boş alan var. E, bunlara yani bunların hepsi şeyler, e, şablonlar. Evet, buna mesela tıkladığınızda biz bu kısmı ne yapalım? Çevirelim. E, tahkik eden diye şey yapalım. Tahkik eden diyelim. Şöyle daha doğrusu T H K diyelim. Tahkik eden. Bunu mesela bibliografi için kullanacağız. Çünkü e, bibliografyada İSNAD atıf, atıf stilinde hatırlayacağınız üzere e, nokta ile geçişler yapılıyor. E, metin içinde virgülle. Bunu kitapta kullanacağımız için e, bibliografide kullanacağım için şöyle B şeklinde bir kısaltmayla koyuyorum. Evet, burada çeviren kısmında da hatırlayacağınız üzere e, şöyle kısaltmasını koyuyorum. T H K şeklinde. Yani şimdi ben birazdan açacağım şeyi, e, künye bilgileri düzenleme kısmında. Bu birinci e, boş alan e, tahkik eden şeklinde görünecek. OK diyorum. Şu an alfabetik olarak buraya geldi. Bunu nereye sürüklüyorum? Yani hangi kısımda olur? E, yazar, e, kitap başlığı, e, basım sayısı. Biz tercih çevirenle aynı kısımda olduğu için tahkik eden buraya sürüklüyorum bunu. Evet, bu sırada e, bibliografya kısmında bu sırada görünecek tahkik eden. Bunu <coughs> kaydediyorum şimdi. Kaydettikten sonra çıkıp Citavi projesine geliyoruz. E, tahkik eden nerede? Şu anda görünmüyor. More Files kısmından e, birazdan ekleyeceğiz. Şimdi bu kısmı tahkik eden diye çevirelim. Çünkü e, atıf düzenlemede de birinci kısmı eklemiştik. Şöyle yapalım bunun kısaltmasını da. Tahkik Bunu seçtiğiniz anda, çıktığınız anda burada görünüyor. Yani bir kitapla ilgili e, kitabın tahkik eden kısmını e, önce atıf stilinden düzeltip, e, düzenleyip oraya ekleyip e, bu künye kısmına eklemiş oldum. Buraya tahkik edeni yazdığım anda e, referanslar kısmında göreceğiz e, bir sonraki derslerde. E, çeviren gibi hemen e, kitabın ardından, kitap isminin ardından gelecek. Yani çok e, girift göründüğünün farkındayım. E, bu nedenle tavsiyem şimdilik eserlerinizi Zotero uygulamasında İSNAD'ın ikinci sürüm formatına göre kaydetmeniz. Çünkü Zotero'daki kitaplığınızı dışarıya aktararak, e, export ederek de Citavi'ye eserlerinizi ekleyebiliyorsunuz. Buradan örneğin e, Citavi'de de import dediğinizde e, evet buradan e, farklı ekleme türleri var. Bakın Zotero, e, Mendeley, EndNote gibi programlardan e, ekleyebiliyorsunuz referanslarınızı. E, o yüzden Citavi şablonu gelinceye kadar e, Zotero'yu kullanabilirsiniz. E, çünkü ama şunu yapabilirsiniz. Citavi'de de bir yandan çalışmak istiyorum diyorsanız eğer e, en azından temel bilgilerini, yani kitabın ismini, e, yazarını vesaire gir, girip bu şekilde çalışabilirsiniz. E, Citavi şablonu geldiğinde de e, uygun e, İSNAD'ın ikinci sürümüne göre e, düzeltebilirsiniz bunları. Eğer acele bitirmeniz gereken bir çalışma değilse birkaç ay e, sonra Citavi'nin İSNAD şablonunun yayınlayacağı müjdesini vererek bugünkü dersi nihayete erdirelim artık. E, bu derste neler yaptık? Citavi arayüzü hakkında genel bir bilgi edindik. E, çalışmanızı teslim edeceğiniz kurum, dergi, yayın evi hangi formatında e, kullanılmasını istiyorsa o stilde Citavi'de e, nereden ekleyeceğimizi gördük. Yine Citavi'de e, atıf stili düzenlemenin e, de mümkün olduğunu e, göstermeye çalıştım. Evet, bu dersi böylece tamamlamış olduk. E, manuel olarak nasıl referans eklendiğine dair olan üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.